Sayın Başkanım, ilk meclisteki uyarılarımın çoğusu hala geçerlidir. Siz o günkü meclis toplantısında binanın neredeyse bitme aşamasına gelmiş gibi konuştunuz. Biz de Kurban Bayramı'ndan sonra bir hafta içerisinde 2-3 kat mı atıldı diye merak ettik. O yüzden de böyle gittik, ziyaret etti arkadaşlar, sizin arkadaşlarınız da var. Burada görüldüğü gibi burası daha üzerine 3 kat daha konulması gereken büyük bir kompleks ve dolayısıyla da şu anda bunun ihale ediliyor olmasını çok da anlamlı bulmadım. Müteahhit firmanın oradaki levhasına bakarsanız 23.12'de teslim edileceği söyleniyor. Genellikle bilirsiniz resmi işlerde ek süreler alınır. Çok erken bitirilmez ama siz 29 Ekim'de buranın açılacağını söylemiştiniz. Yani bir de yönetmeliği okumanızı da tavsiye ederim. Şüphesiz o konuda bizden çok daha bilgilisiniz bir hukukçu olarak ama iş yerlerinin biliyorsunuz kiraya verilmesi veya satılması gibi konularda resmi yerlerin iskanına alınacak vaziyete getirilmesi, yangın ruhsatlarının alınması ve ondan sonra ihale edilmesi gereken bir konudur. Dolayısıyla da burada her tartışmalarımızda Yenikent Kapalı Pazar Yeri söz konusu olduğunda buranın kaynağı bile hazır, bankada parası yatıyor gibi birçok lafları da ettiğinizde biliyoruz. Dolayısıyla da bu aceleciliğinizi çok iyi anlamış da değiliz. Burada inşaat bittikten sonra buranın kiralanma sürecinin başlatılmasının maddi açıdan da belediyemizi daha iyi bir şekilde kâra geçireceğini düşünenlerdeniz. Aynı zamanda kapalı otoparktaki yıkama ile ilgili size uyarılarım olmuştu. Ben hala aynı yerdeyim. Bilmiyorum bir görüş aldınız mı? Yok değil ise burasında verilecek olan bir ruhsat verilmeyen ruhsatlara da emsal teşkil edileceğini buradan da bildirmek isterim. Diğer taraftan buranın müteahhiti olan şahıs değerli dostumuz İsmail Ilgaz geçen bir silahlı saldırıya uğrayarak yaralandı. Kendisine buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bu da sürece ne kadar olumlu olumsuz etkileri olur orasını bilmiyorum. Ama aynı zamanda söylentilere göre olay anında da bazı belediye yetkililerinin de orada olduğu falan söylendi. Bu konuyla ilgili bir bilginiz var mı, olumlu veya olumsuz? Bu konuyla ilgili bizi bilgilendireceğiniz bir konu var mıdır? Dolayısıyla da burada anlatmış olduğumuz nedenlerden dolayı Yenikent Kapalı Pazar Yeri'nin bugün değil yarın ihale edilmesini düşündüğümüz için oy çokluğuna katılmıyoruz. Teşekkür ederim.
Öncelikle şunu bilmemiz lazım. İnşaatın bitmemiş olması bizim bu konuda yetki almamıza engel değil. İnşaat bitecek. İnşaatın 29 Ekim'de bitirileceğini de biz söylüyoruz. 29 Ekim'e şurada kalmış 3 ay, 3,5 ay. Bir iş yeri içinin dizayn edilmesi, düzenlenmesi söz konusu. O kiraya çıkmak istediğimiz mekanların yapılacak işe uygun hale getirilmesi bizim işimiz değil. Alan adamın işi. Biz de o nedenle diyoruz ki aşağıda 1000 metrekarelik bir ticaret alanı var. Bu hangi iş yeri için alınacak? Atıyorum girdi banka aldı. Banka düzeninin çalışma sistemine göre bir dizayn yapacak. Ya da diyelim ki işte market aldı. Markete göre bir düzenleme yapacak ya da başka bir iş yeri, mobilya mağazası aldı. Ona göre bir düzenleme yapacak. İki kez iş olmasın, ikinci kez bir daha kazılmasın, Daha pratik olsun mantığıyla yaklaşıyoruz. Alan adam bizle beraber biz üstünü yaparken o da altını içini yapsın. Bir an önce iş yerini çalıştırmaya başlasın mantığıyla hareket ediyoruz. Bizim ruhsat verilip verilmemesi Emre Bey'in de dediği gibi ikinci sorun. Bundan sonraki sorun. Verilir, verilmez. O eski şöyle bir yol izler. Bunlar onun bileceği iş. Biz buradaki iş yerini çalışmaya uygun, elverişli hale getirip teslim etmek zorundayız. Kendimiz işletmeyeceğimize göre de kiraya vermek.